Bir zamanlar minik kasabada yaşayan dört yakın arkadaş vardı. Ali, Elif, Ahmet ve Zeynep. Yılbaşı her zaman onlar için büyük bir heyecan kaynağıydı. Ancak bu yıl sokakta yalnız yaşayan yaşlı Bayan Melek'i düşündüler. Onun da yılbaşı kutlamalarına katılamayacağını düşünerek üzüldüler. Karar verdiler Bayan Melek'e bir sürpriz yapmaya. Yılbaşı gecesi ellerinde hediyelerle Bayan Melek'in evine gittiler. Ona sıcak bir battaniye, bir kutu çikolata ve bir yılbaşı kartı getirmişlerdi. Bayan Melek, çocukların bu nazik davranışı karşısında duygulanarak mutluluk gözyaşlarına boğuldu. Dört çocuk, Bayan Melek'in evinde yılbaşı şarkıları söyledi, oyunlar oynadı ve en sevdikleri yılbaşı anılarını paylaştı. Bayan Melek'in evi o gece neşe ve sevgi doluydu. Bu küçük ziyaret hem çocuklar hem de Bayan Melek için unutulmaz bir yılbaşı oldu. Artık her yıl dört arkadaş Bayan Melek'i ziyaret edip birlikte kutlama yapacaklardı.